Merhabalar dostlar, yine başka bir oyun incelemesiyle karşınızdayım. Bugün Ekim iki bin on sekiz tarihinde erken erişim olarak Steam üzerinden yanlış hatırlamıyorsam piyasaya sürülen uzay simülasyonu R P G'si Spaceborne isimli oyunu oynayarak incelemeye çalışacağız. Oyun iki bin on sekiz yılının Ekim ayında erken erişim olarak piyasaya sürülmüştü ki halen sağ aşağıda gördüğünüz üzere erken erişim versiyon bir nokta beş nokta bir versiyonunda. Ee, bu oyunu özel yapan şöyle bir detay var. Oyun, e, Burak Dabak'tı yanlış hatırlamıyorsam geliştiricisinin adını. Tek kişi tarafından yapılan, e, bir Türk uzay oyunu. Bu nedenle göğsümüzü de kabartan oyunlardan bir tanesi. Ee, bazı yerlerde aptal saptal, e, neredeyse üç yüz elli milyon dolara ulaşan, e, bütçesi, e, üç yüz elli milyon dolara ulaşan Star Citizen gibi oyunlarla, e, bu oyunu karşılaştırmaya çalışanlar olmuş. Çok büyük aptallık içerisindeler. Bu bağımsız yapımcı D B K Games isimli Burak Dabak'ın, e, oluşturduğu D B K Games tarafından geliştirilen bağımsız bir yapım. Tek kişi tarafından yapılan bir oyun. Yani bunu ne a-, akla hizmet Star Citizen gibi bir oyunla karşılaştırırlar bilemem. Her neyse. Aa, oyunu oynayarak inceleyeceğiz. Oyna dediğiniz zaman oyun modları var burada bu arada. Sandbox, Story ve Training. Training'i ilk kez oynayacaklar için, e, tavsiye ederim. Hikaye modunu bilmiyorum. Sandbox'cıyız biz abi. Sandbox oynayacağız. E, oyna diyerek, yeni oyun diyerek Sandbox'a tıklayarak başlayalım.
Cavalry is on its way.
Şimdi üç farklı class, e, bizi bekliyor olacak. Bu Mercenary, he is a former Arbuk soldier discharged for disobeying a direct order. However, still has influence among the Arbuks demiş. Bu Arbuk denilen ırka mensup arkadaşımız, e, bir emre uymamaktan mütevellit, e, görevinden alınmış ancak hala Arbuklar üzerinde etki sahibi. Kenarda silah sistemleri, savunma sistemleri, elektronik, e, liderlik ve, e, ekonomi konusundaki statlarını görüyorsunuz. Sağ tarafta B otuz beş kullanacağımız geminin özellikleri yazıyor. B otuz beş Türkçe'ye çevrilmiş burası. E, artık okuyabiliyorsunuz buradan zaten. Ben hep baştan sona okumayayım. Herhalde çeviri konusunda, e, halen üzerine çalışılması gereken yerler var. Buradan More Details diyerek geminizin, e, özelliklerini görebiliyorsunuz. Zırhıdır, işte, e, shield'ıdır, enerjisidir, kapasitörüdür, hızıdır vesaire. E, diğer klaslar ise Pirate Korsan isimli bu class var. Yine farklı statlara sahip. Ee, burada özelliği yazıyor. Yine burada Necro isimli gemisinin özellikleri yazıyor. More detail diyerek tekrardan bu geminin özelliklerine de bakabilirsiniz. Bir sonraki class'ımız
Staying in the shadows.
Rogue. Burada yine özellikleri, yine sınıfının statları. Ee, gemisi Rouge, Rogue Rouge. Ha, Rouge'muş, yanlış okumayayım dedim de. Ee, burada gemisinin özellikleri yine more detail diyerek gemisiyle ilgili e, detaylara bakabilirsiniz.
Buckle up, we're about to burn those engines.
Ya bunun sesi bana çok daha böyle çekici, gemisi de çok daha hoş geldiği için Mercenary oynayacağım. Karakterimize isim girelim. Evet, eminim. Şimdi zorluk kolaylık seçeceğiz. Burada kolay da oynayabilirsiniz. Normal oynarsanız artı yüzde yirmi experience bonusu veriyor. Zor oynarsanız artı yüz kırk experience bonusu. Normal oynayalım. Sabit crosshair, serbest crosshair. Serbest crosshair. Klavye, mouse. Hadi başlıyoruz. Tebrik etmek gerek D B K Games'i. Unreal motoru kullanarak gayet hoş, güzel bir oyun yapmışlar. Gerçi henüz erken erişimde. Ancak vakit geçtikçe çok daha iyi hale gelecektir. Eksikleri giderilecektir. A bir. A bir Arbuk istasyonundayız şu an. İnişimizi yaptık. Ses konusunda bazen ufak tefek sıkıntılar yaşıyorum. Seslerde kesilme vesaire oluyor ama onları da vakitlice giderirler. Biz buyuz abi. Burada gemimiz. Burada E'ye basarak undock gemiyle beraber gidebiliyoruz. Ee, şu yine başka gemiler satın alma platformu. Fiyatlarını görüyorsunuz aşağıda. Bu da kelle avcılığı listeleri. Burada seviyenize uygun artık ee, banditlerin peşine düşebilirsiniz kontratlar alarak. Burada geminizle ilgili upgrade'ler yapabiliyorsunuz. T X eğitim tareti, F on bir eğitim füzesi vesaire var. Bunları değiştiriyorsunuz bir süre sonra. Daha iyilerini alıyorsunuz paranız oldukça geldikçe. Buradan geminizin ismini de değiştirebiliyordunuz. Şu, pardon, şuradan. Ne diyelim buna? Ne diyelim abi? Aman olmazsa olmaz. Olmazsa olmaz. Hatta <laughs> direkt <laughs> neyse.
Direkt marka verecektim de. Ee, bu istasyonun içerisini şöyle size kısaca göstereyim. Ee, şurada üstlerinde tabelalar olacak. Bazar var mesela, bazar. Oradan merchantlara uğrayarak silah, upgrade vesaire yapabilirsiniz. Uzaydan topladığınız lootları da merchantlara satabilirsiniz. Şurada ofis var. Şu aşağıda Galaxy Bank var. Şu yukarıda ee, ikametler var, living quarters. Çok uzatmadan e, devamını da sizin oynamanız için e, ilk görevi yaparak oyunu tanıtmaya çalışacağım. İlk başladığımızda şu Teresa isimli e, abla mı abi mi abi mi abi galiba, tipi abi gibi. Hey güzel gemi dedi bize. Eyvallah, teşekkürler. Hızlı parayı ve güzel bir silaha ne dersin? Dinliyorum. Devam et. Yapacağın şey çok basit. Senden T üç sistemine gitmeni ve ufak bir korsan grubunu yok etmemde bana yardımcı olmanı istiyorum. Ne kadar ufak? iki üç tane amatör. Bir arkadaşımı rahatsız ediyorlar. Yok edebilirsen hem bir dost kazanacaksın hem de hak ettiğin gibi ödüllendirileceksin. Nasıl ödüller? yedi bin T'ye para ve çok kaliteli bir taret. Tareti değiştiririz. Tamam varım. Harika. Öncelikle T üç korsan sistemine git. Tarayıcını kullanarak korsanların yerini tespit edebilirsin. Ardından da bu grubu yok edip T bir sisteminde bulunan P bir istasyonuna git. Buraya geri dönmeyeceğiz. Orada arkadaşımı bul. O sana ödüllerini temin edecek. Arkadaşımın adı Zersun. Tamamdır. Hemen gidelim abi. Biraz da geminin mekaniklerinden ve e, geminin nasıl kullanıldığından size bahsedeceğim. Harita sistemini vesaireyi nasıl kullanıyorsunuz? Geminin iki kullanım modu var. Birisi manual mode, bir tanesi de automatic mode. Automatic moda aldığınız zaman tıklayarak geminizi gitmesi gerektiği, gitmesini istediğiniz yere götürebilirsiniz. Nasıl oluyor? Mesela T'ye tıklıyorum. Biz bu istasyondayız. Ee, bu istasyon içerisinde misal şuraya gideceğim. Bunu incele deyip ya da şunu seç deyip seçtikten sonra mesela şu an otomatik modda kırk dokuz nokta yirmi bir kilometre uzakta şurada. Çok yakınmış. Şöyle tıklayarak warp vesaire falan diyerek böyle tıklayarak manuel modda. Sadece bu mo-, haritaları manuel modda kullanabiliyorsunuz. Pardon, otomatik, ah ne saçmaladım ben. Otomatik pilot modunda. Bu otomatik pilot modu. Ama şöyle de yapabilirsiniz. Kontrole basıp, ki genelde bu modda kullanıyorum ben. Ee, free mod, manuel mod, elle kontrol moduna da geçiş yapabilirsiniz. C'ye bastığınızda kokpit içerisinden kullanırsınız. Kokpit içerisindeyken de C T R L'ye basarak yine otomatik moda, C T R L'ye basarak manuel moda alabiliyorsunuz geminizi. Yine T'ye basalım.
Bakın bu moddayken T'ye basıp haritayı açamıyorum. O nedenle tekrardan otomatik moda geçmem lazım. Otomatik moddayken T'ye basıyorum. Şu Stargate'e warp'la diyorum abi.
Warp drive charging. In three, two, one.
Tek kişi tarafından yapılan bir oyun için harika bir oyun. Müthiş bir oyun. Eline sağlık D B K Games'in. Kimisi Dabak Games de diyor. Muhtemelen Dabak Games. Geldik mi? Şu an yine gemimi bakın hareket ettiremiyorum. Kontrole basıp C T R L'ye basıp manual moda geçiyorum. Tekrar C T R L'ye basıp otomatik moda alıyorum. Buraya tıklayarak Stargate atla diyorum. Kendisi gidecek yıldız kapısından. Hangi sisteme gideceğimizi söylemişti bize. Burada sıçrama haritasının kullanımı vesaire diyor. Bizim görevimiz neredeydi? T üçteydi. Buradan T üçe direkt sıçrayamıyorum. Bakın görevim burada. Önce Core'a giderim. Core'dan muhtemelen buraya sıçrarım.
Jumping to target sector.
Animasyonlar vesaireler çok e, hoş olmuş. Eline sağlık yapımcının. Ki ben de incelemek için çok geç kaldım. E, yapımcıyı desteklemek istiyorsanız hemen şimdi Steam'e gidin. Mağaza sayfasına hemen arama seçeneklerine Spaceborne'u yazın. Şu an yaz indirimleri de mevcut zaten. Gayet güzel fiyatlara oyunu temin edebilirsiniz. Şu Stargate'e gidelim. Hedef çok mu yakın? Ha, zaten buradan geldim, pardon.
Warp drive charging. In three, two, one.
Korsanlara ulaşalım. Oyunun combat sistemini de göstereyim size. Aynen T üçe gidebiliyoruz artık.
Jumping to target sector.
Böyle arada ufak tefek ses kesilmeleri oluyor. Onları da düzeltirler. Ya da uzayın sessizliği, bilemedim. Korsan grubu bul ve yok et. T'ye bastım, haritamı açtım. Korsan grubun nerede olduğunu burada görebiliyorum. Normalde, ee, bulunduğunuz sistem içerisinde herhangi bir mesela böyle scan diyerek Bir tarama sinyali görünerek hurda alanı vesaire bulabiliyorsunuz. Hurda alanlarına gittiğinizde bu hurdaları, e, geminizin bir e, aleti var diyeyim, hurdaları toparlamanıza yarıyor. Hurda parçaları toparlayıp merchantlara satabiliyorsunuz. Bizim şu an için işimiz yok. Korsan grubun oraya gidelim. Warplayalım. Sonra gemimizi manual moda alalım.
Warp drive charging. In three, two, one.
Hala otomatik moddayız. Otomatik pilot modunda. Şimdi manual moda olacağız.
Enemy detected.
Kontrole bas, manual moda al.
Another one! Didn't I tell you that this place is great?
Orta mouse tekerleğine basarak kilitlenebiliyorsunuz. Sonra veriyorsunuz böyle coşkuyu. Sağ klikle, e, sağ klikle füzeyi yapıştırıyorsunuz abi. Space tuşuyla da özel bir laser beam'iniz var. Onu kullanıyorsunuz.
Warning, shields are offline.
Oo, zorlu çıktılar bu sefer.
This is not going to work out. I'm calling for backup.
Normalde bu kadar fark ediyor muymuş ya? Tamamdır, üçünü indirdik. İkinci seviye olduk ama daha çok düşman gelecek muhtemelen çünkü destek çağırdık.
Enemy detected.
Aynen öyle. Vay halimize, vay halimize. Neyse ki toparladık. Wow wow wow. Sana kilitlenmek istiyorum. Orta mouse tekerleğiyle kilitlendim. Space. Bir, bir de füze gönderdim ona.
Thought this would happen. Just hang on, reinforcements are on their way.
Hang on.
Cavalry is on its way.
Geldiler. Destek geldi. Destek geldi. Şimdi yeriz onları. Hadi bebeğim. Evet bebeğim.
Oh, look at that baby burn.
Hadi kilitlen. Çok iyi. Çok iyi. Desteğin gelmesi iyi oldu.
Explosions! I love explosions.
İstiyorsanız e, C'ye basarak şu modda da savaşabilirsiniz. Ama ben kokpit modunu daha çok seviyorum.
That's how It's done.
Şimdi T bir sistemindeki P bir istasyonuna gideceğiz. Biraz sesim yükselmiş olabilir. Kombat seslerini kısmamışım. Kulaklıklarımda patara kütere patara kütere bir ses vardı. Hemen e, tabii otomoda girmeden hemen otomatik moda gireyim. Hmm. Warplayalım bakalım. Hayır hayır hayır, warplama warplama, dur. Başka bir şey göstereceğim. Hayır.
Warp drive charging. In three, two, one.
Artık çok geç. Warp'u cancel edemiyoruz ya. Şöyle bir olay var. Öldürdüğümüz gemilerden loot yapacaktık. Size loot sistemini gösterecektim. Loot sistemini de şöyle yapıyorsunuz aslında. Şu şekilde gösterebilirim, çok pardon. Otomatik pilot modundayken ee, şu alt tuşuna bastığınız zaman görüşünüz şöyle değişiyor. Gemilerden düşen şeyler yeşil yeşil görünüyor böyle. Aynı bu Stargate'i tıkladığınız gibi tıklayıp şuradan aç diyorsunuz. İçinden para ve bir takım eşyalar çıkıyor. Hepsini al diyerek parayı ve e, eğer eşya çıkmışsa eşyayı da alıyorsunuz. Allah'tan kısa bir inceleme olacaktı. T bir sistemine gidip P bire P bire iniş yapıp hem ödülümüzü hem paramızı alalım.
Jump into target sector.
Böyle böyle tüm sistemlerde e, değişik değişik görevler elde edebilir. Para sahibi olabilir, bounty kovalayabilir e, ve bu şekilde geminizi güçlendirerek, farklı gemiler alarak, upgrade'ler yaparak daha iyi savaşlar çıkarabilirsiniz.
Warp drive charging. In three, two, one.
Geliştiriciyi destekleyin. Unutmayın. Geldik, tıklıyoruz. Çapa at diyor. Bu bildiğimiz dock. Türkçe'ye güzel bir şekilde çapa at olarak çevrilmiş. P bir X N sıfır bir Korsan İstasyonu. Hadi bakalım. Zersoun ile konuşacağız. Zersoun sen misin? Zersoun nerede? Sen misin? Hayır, sen de değilsin. Muhtemelen içeride. Evet, Zersoun buradaymış. Manyak gibi içerilerde aradım. Teresa'nın ve senin sayende büyük bir sorundan kurtuldum. Teşekkür ederim. Lütfen bu ödülleri kabul et. Hop, level'ımız beş oldu.
Korsan kolan tareti verdi bize. Şimdi hemen şuradan gemimize o yeni tareti takalım. Tabi seviyesi yetiyorsa, seviyemiz yetiyorsa. C ile bu arada first person moda da girebiliyorsunuz. Evet, altıncı seviye için istiyormuş bunu. altıncı seviyede takacağız bunu. Bir seviye daha lazım bize. Bir seviye sonra takıyorsunuz. Siz de o şekilde yaparsınız oynayınca. Sonra geminize atlayıp şuradan hemen E to undock diyor. SpaceBourne kısaca bu şekilde farklı görevler yaparak, farklı seviyelere ulaşarak. Sanki bir yerden karakter ekranımıza da girebiliyorduk ya. J ile journal'ımıza giriyoruz, görevlerimize. Şu G H, L ile haberler. Ee, V doğrudur. V tuşuna basarak e, skill ekranınızı açıyorsunuz. Mesela üç yetenek puanım daha var. Onları da istediğiniz şekilde neye ilerleyeceksiniz. Mesela şuna vermeniz lazım. All weapon damage'ı arttırıyor. Sonra şuna da vermeniz lazım. Hasar koruma, savunma. Bu Misc Tool diye bir aletimiz var. Ee, onun kullanımını arttırıyor. Buna bir tane daha verelim. Bu şekilde J tuşuna basarak da e, geliştirme yapabiliyorsunuz. Karakter geliştirmelerinizi. SpaceBourne kısacası bu şekildeydi. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.